Herkese yeniden merhabalar, selamlar güzel dostlar, sevgili arkadaşlar. Bugün 13-19 Kasım haftasını sizler için yorumluyorum. Şimdiden güneş yükselen ay burcu ikizler olan herkese güzel bir hafta dilerim. Öncelikle niyetiniz tutmuş. Neye niyet ettiyseniz, içinizden neyi geçirdiyseniz ona böyle arkadaşlar sarılmışsınız, yapışmışsınız, bırakmıyorsunuz. Böyle düşünün. Yani maşallah diyorum öncelikle. Çok güzel yollarınız var. Yollarınız açık olarak görünüyor. Özellikle bakın şurada çok net bir 3 rakam var. Bunu sadece ben görüyor olamam. Hem de bu güzel 3 rakamının altında bir tane T var. T harfi varsa artık şunu söylüyor. Bu 3 rakamıyla birleştiğinde. Sen 2-3 seneden beri kovaladığın bir iş var. Özellikle de bunlar mesajlaşma, kağıt işleri, tabii ki eğitimdir, evliliktir. Sonuçta bir evlilik cüzdanı işin içerisine giriyor. Bu şekilde olabilir. Mahkemelerin olabilir, sağlık olayların, para, vize, o bu. Sonuç olarak burada bir açık ve net yani arkadaşlar bir kağıt işiniz var. Bakın uzanmışsınız artık. Uzanmışsınız, tutmanız, bu güzel olayı sizin ele geçirmeniz, istediğinizi almanız an meselesi artık. Bu konuda birisiyle sizler anlaşma yapıyorsunuz. Böylelikle de bakın 3 rakamı özellikle de bu konudan ya siz aileyle ilgili bir güzellik elde edersiniz. Hani aile, aile olma, aileye katkısı olacak bir olay ya da evlilik, bolluk, bereketle alakalı bir güzel olay. Burada bakın bir anlaşma yapıyorsunuz. Burada bir insan, burada bir insan, ortak noktada eller var ve bir anlaşma sağlanıyor. Bu ailelerle ilgili problem varsa ya ailelerimiz anlaşsın artık diyorsanız, aşk hakkında söylüyorum, ya da aileye bir şey kabul ettirmek istiyorsanız, düşüncenizi, fikrinizi kabul ettirmek istiyorsanız, almak istediğiniz, yapmak istediğiniz bir şeyler vardır, izin alamıyorsanız, bununla ilgili artık bakın ortak bir noktada bir anlaşma var. Sizin iş gündemleriniz, işte belki bir şey satacaksınız. Burada tabii ki ister istemez bir kontrattır, imza, sözleşme, bu tarz konularda da dediğim gibi bir el sıkışma olayınız göründüğü için çok çok güzel. Dediğim gibi T harfi var. Artık bir şeylerin zamanı gelmiş. Çok çok ertelenmiş, çok çok geçe kalmıştı. Şimdi bir şeylerin zamanı gelmiş. Neyin zamanı gelmiş? Bu kağıt konusunda söylediklerim ve özellikle de katkısının aile, aile içine, yuva içerisine, bolluk, berekete ve aşk hayatınıza, yani çok fazla sağlık olaylarına gitmiyor farkındaysanız. Özellikle de buralara katkısı var. Şimdi şöyle, bu dedim ya, kağıt işi eğitimle ilgili olabilir. Ve bu eğitim olayı bolluğunuza, bereketinize, ailenin içerisine ekstradan bir katkı sağlayabilir. Hani o yüzden de böyle bir bağlamda söyleyebiliriz. Ve tabii ki T harfi ilahi adaleti de beraberinde getiriyor. Her şeyin sizler için hayırlı olmasına niyet ediyorum. Ellerinizi yukarıya doğru açmışsınız arkadaşlar. Çok önceden açılmış bazı eller. Ya geri çevrilmiş demeyeyim de siz çok beklemişsiniz bakın.
Çok beklemişsiniz. Hani ben şöyle söyleyeyim. Kuşu tutuyorsunuz, güvercini, hop dileğimi diledim, havaya fırlattım, onu özgürleştirdim şeklinde bir düşünceniz var. Resmen bir sıkıntıdan kurtuldum. Hani adak adarsınız da adağı yerine getirmeniz gerekir ya. Tabii ki kimisi işte lokma döktürür, kimisi tavuk pilav döktürür, kimisi işte bir kan akıtayım düşüncesiyle bir şeyler yapabilir. Bir adak adamış olabilirsiniz. Bir şeyler dağıtırsınız. Lokum da oydu buydu, helvaydı. Bu tarz bir gündeminiz olabilir. Ayrıca söylemek isterim. Şimdi ben burada çok fazla 2, 3, 4, 5 rakamları çok fazla. Şimdi bu 2, 3, 4, 5 bu alanda çok fazla yoğun olarak görünüyor ki hele ki 4, hele ki 4 yani. Şurada çok bariz belirgin bir şekilde görünüyor. Bu şöyle söyleyeyim, bir rakamını henüz göremedim. Yani net olarak bu birdir diyebileceğim bir şey yok. O yüzden şöyle söyleyeyim. Siz çoktan yola başladığınız bir şey var. Hali hazırda okuyor olabilirsiniz. Hali hazırda çalışıyor olabilirsiniz. Hali hazırda zaten evlisinizdir ya da hali hazırda bir miras kalmıştır. Ya da böyle bir olayın içerisindesinizdir. Aa, sürpriz denecek bir şey değil bu. Bununla alakalı gelişme kaydedemiyor olabilirsiniz. Yani para kazanıyorsunuzdur ama birikim yapamıyorsunuzdur. Yani istediğinize çok fazla varamadığınız bazı olaylar var. Bununla alakalı bir şeylerin artık işte birinci aşamayı atlattınız ya, şimdi 2, 3, 4, 5 bu şekilde sırası gelebilir. O yüzden dediğim gibi bir şeylerin zamanı gelmiş. Okumanın, evlenmenin, hani şey denir ya, her şeyin bir zamanı vardı. İşte her şeyin bir zamanı var. Nelerin zamanı varsa bunlar kendisini bu haftayla beraber hayırlısıyla göstermeye başlayabilir. Ve bir de 2 rakamı ikili ilişkilerde güzellik, 3 rakamı bolluk bereket, aile ortamının daha kuvvetlenmesini ya da aile kurma konularını getiriyor. 4 rakamı bazı olaylarla ilgili çok sıfırdan başlamayı anlatır. Yani isterseniz 20 yıldır tanıdığınız eşiniz olsun, onunla bile bir şeylere sıfırdan başlayabilirsiniz. Hani özellikle de problemleri halletmek, unutulması gereken ya da arkada geride bırakılması gereken şeyleri bırakabilirsiniz. Böyle bir manası var. Sürekli aa şu zaman ben başarısız olmuştum, hep ona takılı kalacağım. Böyle bir şey yok. Bunu unutup ya da bunu arkada bırakıp artık bir şekilde önünüze baktığınız, bir şeyleri dediğim gibi toparladığınız bir dönem. Ve 5 rakamı sizin zaten çok böyle aşina olmadığınız bir şey değil. Bir şeyler değişmeye başlıyor. Yöntemleriniz, yaşadığınız yerler, yaşam alanlarınız bu dönem içerisinde değişebilir. Bir şeyi nasıl yapıyorsunuz normalde işte. Ya en azından ben de ikizler burcuyum. Bakın şeyi değiştirdim. Açımı değiştirdim. Bakın daha hafta gelmeden enerjisi geliyor. Bir değişim içerisindeyim. Belki ilerleyen haftalarda kim bilir daha neler değişecek. Kanalın içeriğinde, benim kendi özel yaşantımda. Siz bakalım ne kadarını görüp fark edebileceksiniz. Yani bakın size bile yansıyor yani bu değişim şekli. Sizin de muhtemel kuvvet hayatınıza böyle ufak tefek bazı değişimler var. Ve onun haricinde dediğim gibi çok çok güzel yollarınız var. Yollarınızı ben burada çok açık gördüm. Nereye gitmek istiyorsanız, nasıl bir sürece girmek istiyorsanız her şeyin hayırlısı Hayatınızda olsun. Ben çok fazla engel olan insan görmedim. Belki de engel olan insan görmedim demeyeyim de engel olamıyorlar arkadaşlar. Şimdi bazen bir insanı tutamazsınız. Hani şey denir ya, yanlış anlamayın da zapt edilemiyor. Tutamıyoruz yani, hani illaki gideceğim diyor. Yani yurt dışına, şehir dışına gideceğim diyor. Ya bak para tam biriktir ama bu kadar da yapma, bak cimrileşiyorsun. Şimdi öyle bir hayaliniz, planınız vardır ki yöntemleriniz dediğim gibi değiştiği için biraz daha bu dönemde maddi anlamda aşırı tutucu hale gelebilirsiniz. Bir isteğiniz varsa bakın çocuğunuzun iyi bir yerde okumasını istiyorsanız ya da okulunda başarılı olmasını istiyorsanız bu dönemde normalde çok serbest bırakıyorsanız, baskıcı bir insan değilsiniz. Serbest bırakıyorsanız bu dönemde aşırı derecede üzerine gidebilirsiniz. Çünkü yani yapma çocuğa bu kadar baskı yapma. Bir şeyleri öngördüğünüz için, yani şimdi baskı yapmazsam ilerleyen zamanlarda iyice savsaklar, işte sonra sıkıntı yaşar. O yüzden ben işte yularları baştan sıkı tutmam gerekiyor şeklinde bir durum var. Aslında her şey niyetinizle alakalı. Belki önceden çok serbest bıraktınız. Aşk hayatında da yine aynı şekilde gitti yani. Hani o yüzden şimdi gelenleri biraz daha sıkı tutmaya çalıştığınızı söyleyebilirim. Niyetinizi tutun. Güzel ikili bir görüşmeniz var bu dönem içerisinde. İkili görüşmenin üst kısmında bir şey yok. Alt kısım çok fazla yoğun görünüyor. Yani böyle sesli konuşmalar değil, böyle bir alttan alttan yapılan konuşmalar çok fazla. Merhaba derken bile belki eski partnerle karşılaşacaksınız. Merhaba derken merhaba sen neredesin bunca zamandır, hay ben senin şöyle ben senin böyle, yani o merhabanın altında belki çok fazla laf yatıyor. Açık söylemek gerekirse o konuşmaların altı çok fazla dolu, bu bir. İkincisi, sizler iki kişinin arasında bakın ara bulucu bir rol bu dönem içerisinde üstlenebilirsiniz. İki arkadaş hane içinde yine aynı şekilde böyle bir rolünüz görünüyor. Eğer ki adınızda soyadınızda A, S, E harfleri varsa bu dönem içerisinde normalde belki hiç yolculuk bir şeyler yapmayı düşünmezken, çok böyle büyük hayaller yokken, planlar daha doğrusu hayal demeyeyim de planlar yokken bir anda planlar gündeminize gelebilir. Burada çok tatlı bir kadın var. Bedeni vesaire çok sempatik görünüyor açık söylemek gerekirse. Şurada bir silüet gibi görünüyor. Böyle güzel tatlı bir kadından aldığınız bir telefon sizi çok çok memnun edebilir. Sadece fiziki özellikleri göründüğü için bu şekilde dedim. Dediğim gibi böyle güzel, tatlı, hoş, hoş bir kadından güzel bir telefon alabilirsiniz. Önemli insanlarla, üst makam diyebileceğimiz insanlar, işte öğrenciyseniz sizin için üst makam kim olabilir? İşte öğretmeniniz, müdürünüz, ev sahibi mi? Hani böyle birileriyle bazı görüşmeleriniz var.
Şöyle bir arkadaşlar bakalım. Bakın niyet kısmı aslında akacak. Şöyle göstereyim bakın. Görüyor musunuz? Sağdan sola, soldan sağa gidiyor. Ama henüz net bir akış göstermiyor. Bu sizin bir şeylere henüz hazır olmadığınızı. Yani belki diyeceksiniz yok hayır ben çok her şeye hazır ve nazır bir durumdayım. Siz öyle düşünüyorsunuz. Bakın çevrenizdeki birisine sorun, henüz evlenmediyseniz deyin ki ya ben işte 30 yaşındayım. Evlenmeye sizce hazır mıyım? Hayır değilsin, işte sen daha kendine yetemiyorsun, kendine bakamıyorsun bilmem ne. İşte ben şehir dışına gideceğim tek başıma, sizce ben hazır mıyım? Şöyle diyebilirler, burada sıkıntı mı var? Niye gidiyorsun? Yapamazsın sen. Biraz bu tarz konuşmalar duyabilirsiniz. Niyetlerinizle alakalı yapamazsın, edemezsin. Bakın bu dönemde bunu çok fazla duyabilirsiniz. Etkilenmemeye gayret edin. Bu arada buranın akmaması sizin aa niyetim olmayacak, böyle bir şey getirmez, haşa. Tam tersine şunu söyler, biraz daha beklemen gerekiyor. Ha, beklemek değil, daha doğrusu zamanı vardır. Hemen ben hamile kalacağım, yarın çocuk doğacak. Böyle bir şey mümkün değil. Yani mucize olmadıktan sonra bu pek mümkün değil. Ya belirli bir zaman vardır, 6 ay vardır. Size denir ki Haziran ayında gelin, Ocak ayında bilmiyorum 25 Ocak'ta gelin işte. Böyle bir zaman, tarih verilebilir. Sizin demek ki o günü beklemeniz gerekiyor. Hani bir şeyler hemen şakkıdı şukkudu olmuyor. Böyle bir durum görünüyor. Onu da söyleyeyim. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.